Bölme işlemi nasıl yapılır?
Merhaba, merhaba, merhaba. Ah, ulaşacağım, ulaşacağım onlara. Havuçlara ulaşacağım. Ah, ah, ulaşacağım. Ulaşmam lazım ona. Ona ulaşmam lazım. Ah, hayır. Ah.
Tavşancık, ne yapıyorsun?
Ben sadece havuç almak istemiştim. Yakalandık.
Havuçları izinsiz almak yok. Paylaşacağız.
Neden?
Neden bölme işlemi yapıyoruz tavşancık?
Ben havuç istiyorum. Ben havuç istiyorum. Sadece havuç istiyorum. Anlaması ne kadar zor olabilir ki?
Neden bölmelisin?
Bilmiyorum nedenmiş.
Bir şeyleri eşit dağıtmak için böleriz tavşancık. Bir şeyleri eşit dağıtmak için böleriz, unutma. Bölme işlemi yaparken aşağıdaki işaretlerden birini kullanabilirsin. Bunu, bunu veya bunu. Hii, tavşancık, gösteri zamanı gelmiş.
Havuçları çabuk bitireyim.
Hadi, çok heyecanlı gösteri zamanı. Merhaba arkadaşlar, Tirendaz Show'a hoş geldiniz. Evet, şov başlasın. Bir tavşan, iki tavşan, üç tavşan, dört tavşan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz havuç. Ah, Elimizde sekiz havuç var ve dört tavşan var. Hmm, sekiz havucu dört tavşana eşit olarak paylaştırmamız lazım. Sekiz havuç, dört tavşan. Her bir tavşan kaç havuç alacak? Hmm, her bir tavşan kaç havuç alacak? Bunu şu şekilde de yazabiliriz. Sabırlı olun tavşancıklar. Bir sana, bir sana, bir sana ve bir de sana. İlk paylaştırmamız sonucunda sekizden dört çıktı, dört kaldı. Elimizde kalan dört havuç var. Şimdi bu dört havucu da paylaştıralım. Bir sana, bir sana, bir sana ve bir de sana. dörtten dört çıkarsa sıfır kalır. Bu da ikinci paylaştırmamızdı. Bu işlemi daha kısaca yazalım mı? sekiz bölü dört eşittir iki. Eşit dağılım için, yani bölme için tekrarlanan çıkarma yaparız.
sekizden dördü çıkardık. dört. İlk paylaştırmamızdı. Sonra dörder tane daha dağıttık ve elimizde hiç havuç kalmadı. Bunu sekiz bölü dört eşittir iki şeklinde de yazabiliriz. dört kere iki sekiz, sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Buradaki iki bizim paylaştırma sayımız. Arkadaşlar, bir bölme işleminde bölünen en büyük sayıdır. Böldüğümüz nesne sayısı. Kaç kişiye dağıtacağız? Burada kaç tavşan vardı? dört. Bu bizim bölenimiz. Bölme işlemini yaptıktan sonra, yani dağıtma işlemini yaptıktan sonra her bir tavşanca kaç tane havuç düştü? iki. Buna bölüm diyoruz. Ve elimizde hiç havuç kalmamıştı. Bu da kalanımız. Tirendaz Okul'dan herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda neler mi var? Bölme işlemi nedir? Ne zaman bölme işlemi yaparız? Nasıl yaparız? Kalansız bölme nedir? Kalanlı bölme nedir? Ve birler basamağında sıfır olan sayıları nasıl kolay yoldan böleriz? Ve hmm, başka neler vardı? Videoyu izlerseniz görürsünüz arkadaşlar. Bölme nedir? Bir gruptaki varlıkları eşit olarak paylaştırmak, dağıtmaktır. Bölme işlemi gruplandırma anlamına da gelir arkadaşlar. Peki bölme işlemi ne işe yarar? Bir sayıdan başka bir sayının ardışık olarak çıkarılmasının kısa yoldan yapılmasını sağlar. Biz az önce sekiz havucu dört tavşana eşit olarak dağıttık, öyle değil mi? İki kez paylaştırma işlemi yaptık ve kısaca bu şekilde bölme işlemimizi yazdık. Bölme işleminin terimlerini unutmamak için şöyle bir örneğe bakabiliriz. Karpuz en büyük parçamız. Birazdan bölünecek olan parçamız. E, karpuzu kim bölecek? Bıçağımız tabii ki. Bıçağımız bölecek. Bu yüzden bıçağa bölen diyoruz. Böldükten sonra elime geçen dilim, yani elde etmek istediğim şey bölüm. E, karpuzu yedikten sonra geriye ne kaldı? İşte kabuk da kalanımızı temsil ediyor arkadaşlar.
Şimdi karpuzlu örneğimizi diğer örneğimizle yan yana getirip daha iyi anlayalım. sekiz bizim havuç sayımızdı. dört bölen tavşan sayımızdı. iki her bir tavşana dörder dörder havuç dağıttıktan sonra her bir tavşana düşecek havuç miktarıydı. dört kere iki sekiz eder. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. Kişi başına kaç tane düştü? iki tane. E peki sekizin içinde dört kaç tane var? iki tane. Harikasınız arkadaşlar. Bölme işleminden sonra elimizde hiç havuç kaldı mı? Hayır, kalmadı. O halde kalanımız sıfır. Bölme işleminin sembollerine bir kez daha göz atalım. Bu şekilde bir sembolümüz var. Bu şekilde bir sembolümüz var. İki nokta üst üste ile de bölme işlemini gösterebilirsiniz. Geldik Brawl Stars sorusuna. Brawl Stars oynuyor musunuz arkadaşlar? En sevdiğiniz karakterleri bizimle yorumlarda paylaşın. Kim bilir, belki en sevdiğiniz karakterlere bir yarış yaptırırız. on iki elması Amber ve Leon'a eşit olarak paylaştırırsak her birine kaçar elmas düşer? Hmm, bir düşünelim. Önce birer birer dağıtalım. on ikiden iki çıkarsa on kalır. İlk paylaştırma sonucunda elimizde on tane elmas kaldı. Şimdi birer tane daha verirsek elimizde sekiz tane kaldı. Birer tane daha verirsek altı tane kaldı elimizde. Birer tane daha dağıttık ve dört tane kaldı. Birer tane daha verdik. iki. Birer tane daha dağıttık ve elimizde hiç elmas kalmadı. Yani on iki elması Amber ve Leon'a eşit olarak dağıtırsak her birine altışar elmas düşer. on iki elması Amber ve Leon'a eşit olarak paylaştırırsak kaç tane ikişerli grup oluşturduğumuza bir bakalım isterseniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. İkişer ikişer ritmik sayarak da on iki sayısına ulaşabiliyoruz. Yani on ikinin içinde kaç tane iki var buna bakıyoruz. Baktık, altı tane grup oluşturuyoruz arkadaşlar. İşte oluşan bu grup sayımız bizim bölümümüz. on ikinin içinde iki, altı kere varmış. altı kere iki, on iki. Evet, çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Ve burada on iki bölünen.
En büyük sayımız on iki. Bunu bölüyoruz. on iki tane elmasımız vardı. Kaç kişiye bölüyoruz arkadaşlar? Amber ve Leon vardı. Yani iki kişiye bölüyoruz. Bölen iki. Peki paylaşım yaptıktan sonra her birine kaçar tane elmas düşmüştü? Altışar tane düşmüştü. İşte bu da bizim bölümümüz arkadaşlar. Paylaştırdıktan sonra elimizde hiç elmas kalmamıştı. Yani kalanımız sıfır. Geldik kek soruları arkadaşlar. Kek sorular çok kolay. Hadi başlayalım hemen. Birin içinde beş var mı arkadaşlar? <laughs> Yok tabii ki. on beşte beş var mı? Hmm, beş, on, on beş. Evet, üç kere var. beş kere üç, on beş eder. Evet, hemen çıkarma işlemimizi yapıyoruz ve cevabımız kaçmış arkadaşlar? üç. Hemen diğer soruya geçelim. on ikinin içerisinde dört kaç tane var? Hemen bakalım. Bir de dört var mı arkadaşlar? Yok. O halde on ikinin içinde arıyoruz. on ikinin içerisinde dört üç kere var. Bakalım dört, sekiz, on iki doğru. dört kere üç, on iki ve hemen çıkarma işlemimizi yaptık. Cevabımız üç. Harikasınız arkadaşlar. Hemen devam edelim. Aman dikkat arkadaşlar. Bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak en büyük basamaktan başlıyoruz. Yani en soldaki basamak. Birin içinde beş yok. on beşte beş üç kere var. üç kere beş on beş. beşten beş çıkarsa sıfır, birden bir çıkarsa sıfır kalır arkadaşlar. Şimdi diğer işlemlerimizi bir hatırlayalım. Toplama işleminde en sağdan başlıyorduk. Birler basamağından değil mi arkadaşlar? beş, sıfır daha beş, bir, bir daha iki eder arkadaşlar. Hemen diğer işlemimizi atlayalım. beşten sıfır çıkarsa beş kalır. birden bir çıkarsa sıfır kalır. Evet, bunda da en sağdan başladık dikkat ettiyseniz. En küçük basamaktan başladık. Ve çarpma işlemine bakalım hemen. üç kere iki altı, bir kere iki iki. Evet arkadaşlar, bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak en büyük basamaktan başlamayı unutmuyoruz.
Kalansız bölmeye geldik arkadaşlar. Bölme işleminde kalan sıfır ise bölme işlemine kalansız bölme işlemi diyoruz. Ne kadar da kolay, öyle değil mi? Kalan yok. Kalanımız sıfır. O halde bu işlem kalansız bölme işlemidir arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnek yapalım. sekiz havucu iki tavşana eşit olarak dağıtıyoruz. Dağıtalım bakalım. Bir sana, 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 bir sana. Evet, her ikisine de dörder tane havuç düştü. Şimdi kalansız bölme işlemiyle ilgili işlemler yapalım ve hızlanalım. Durduramasın kimse sizi. Hadi başlayalım. dokuzda üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. Evet arkadaşlar, unutmuyoruz. Yukarıda hiç aşağı inmeyen sayı bırakmayın. İşleme uğramayan sayı kalmasın. üçü aşağıya indiriyoruz. üç aşağıya. üçte üç var mı arkadaşlar? Evet, bir kez var. bir kere üç, üç. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Harikasınız arkadaşlar. Hemen diğer işleme atlayalım. sekizin içerisinde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır. dört aşağıya. dördün içerisinde iki, iki kere var. iki kere iki, dört. dörtten dört çıkarsa sıfır kalır. Bakın yine kalanımız sıfır. Kalan sıfırsa bu işlemin ismi neydi? Kalansız bölme işlemi. Evet arkadaşlar, dokuzun içerisinde beş kaç defa var? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çubuk çizelim. Ve dokuz tane çubuğumuzun içerisinde gördüğünüz gibi sadece bir tane beşlik grubumuz var. O halde dokuzun içerisinde beş bir defa var. bir kere beş, beş. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Hemen imdada beş yetişsin. İn aşağıya. kırk beşte beş, dokuz kere var. dokuz kere beş, kırk beş ve kalanımız sıfır arkadaşlar. seksen biri üçe bölelim şimdi de. sekizin içerisinde üç kaç defa var? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane çubuğumuzda kaç tane üçlük grup oluştu? iki tane oluştu. O halde sekizin içerisinde üç, iki defa var. üç kere iki, altı. sekizden altı çıkarsa iki kalır. Arkadaşlar sekizi işleme uğrattık. İşleme uğramayan sayımız hangisi? bir. Yukarıda kesinlikle unutmuyoruz. Hemen sayımızı aşağıya.
İndiriyoruz arkadaşlar. bir. yirmi birin içerisinde üç, yedi kere var. yedi kere üç, yirmi bir. birden bir çıkarsa sıfır kalır. ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Kalanımız sıfır. Yani bir kalansız bölme daha yaptık. yedinin içerisinde sekiz var mı arkadaşlar? Mm-mm. Yok tabii ki. O halde yetmiş ikide arayacağız. yetmiş ikide sekiz, dokuz kere var. dokuz kere sekiz, yetmiş iki. Şayet benim kadar hızlı çarpma işlemi yapamıyorsanız kanalımızdaki çarpım tablosu etkinliklerine bir göz atmanızı tavsiye ederim. Acayip eğlenceli şarkılarla çarpım tablosunu öğrettik arkadaşlar. Evet, hadi devam edelim. ikiden iki çıkarsa sıfır, yediden yedi çıkarsa sıfır kalır. Kalanlı bölme işlemine geldi sıra. Bölme işleminde kalan sıfırdan farklı bir sayı ise o işleme kalanlı bölme işlemi diyoruz arkadaşlar. Mesela elimizde dokuz havuç olduğunu düşünelim. İki tavşana eşit olarak dağıtmamız isteniyor. Hemen dağıtıma başlıyoruz arkadaşlar. Bir sana, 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 bir sana. dokuz havucu iki tavşana eşit olarak dağıttığımızda elimizde bir tane havuç kaldı, görüyorsunuz. İşte bu kalanlı bölme işlemini bir örnek arkadaşlar. Yalnız size acayip önemli bir bilgi vereceğim. Sakın unutmayın arkadaşlar. Bölme işleminde kalan bölenden küçükse bölme işlemine devam edilmez. Yani dokuz havucu iki tavşana az önce eşit olarak dağıtmıştık ya. Bir sana, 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 bir sana dedik. Elimizde de bir tane havuç kalmıştı. İşte bir küçük iki. Yani bir havuç var elimizde, iki tane tavşan var. Bir havucu iki tavşana veremeyeceğimize göre burada arkadaşlar bölme işlemimizi sonlandırıyoruz. O halde işlemimiz burada biter. Arkadaşlar kalanlı bölme işlemi ile ilgili örneklere geçelim. Hadi bakalım. kırk yediyi ikiye bölmemiz isteniyor. dördün içerisinde iki, iki kere var. iki kere iki dört eder. dörtten dört çıkarsa sıfır kalır. Evet arkadaşlar, yukarıda sayı bırakmıyorsunuz. İşlem yapılmamış bir sayı kalmamalı arkadaşlar. O halde yediyi hemen aşağı indiriyorsunuz. yedinin içerisinde iki, üç kere var. üç kere iki altı. yediden altı çıkarsa bir kalır. Arkadaşlar bakın ne dedim? Kalır dedim. Kalır. Demek ki bir bizim kalanımız arkadaşlar. Bölme işleminde kalan bölenden küçükse bölme işlemine devam etmiyoruz. biri iki kişiye eşit olarak dağıtamam. İndirecek hiçbir sayım da kalmadı. O halde bölme işlemimiz bitmiştir. Şimdi altmış dokuzu beşe bölelim. altıda beş bir kere var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıkarsa bir kalır. dokuz aşağıya. on dokuzun içerisinde beş, üç kere var. üç kere beş, on beş ve kalanımız dört arkadaşlar. Bölme işleminde kalan bölenden küçükse bölme işlemine devam etmiyorduk arkadaşlar. dört küçük beş olduğuna göre işlemimiz burada bitmiştir. Şimdi başka bir örneğe geçelim. otuz yediyi altıya bölüyoruz. üçün içerisinde altı var mı? Yok. O halde otuz yedinin içerisinde altıyı arıyoruz. otuz yedide altı, altı kere var. altı kere altı, otuz altı. yediden altı çıkarsa bir kalır. üçten üç çıkarsa sıfır kalır arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bölümümüz altı, kalanımız bir. seksen beşi dokuza bölelim. sekizin içerisinde dokuz yok. seksen beşte dokuz, dokuz kere var. dokuz kere dokuz, seksen bir. beşten bir çıkarsa dört kalır. sekizden sekiz çıkarsa sıfır kalır arkadaşlar. Bölenimiz dokuz, kalanımız dört. Devam edelim. doksan biri üçe bölüyoruz arkadaşlar. dokuzun içerisinde üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. İndirmediğimiz bir sayı var. Unutmuyoruz. Hemen onu indiriyoruz. Bir aşağıya. Peki arkadaşlar, birin içerisinde üç var mı? Yok. Yok. Matematiksel karşılığı sıfırdı arkadaşlar. birin içinde üç, sıfır kere var. sıfır kere üç, sıfır. birden sıfır çıkarsa bir kalır arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın. Yukarıdan indirdiğimiz sayılarla işlem yapıyoruz. Bu sıfır atma kuralı gerçekten çok önemli. Bu yüzden kanalımızda sırf bu konu ile alakalı çekilmiş bir video var. Bu videoya karttan ulaşabilirsiniz. Püf noktayı da geçmeyelim. İşleme uğramayan sayı kalmasın. Arkadaşlar şimdi ikinci yöntemle yapalım bu soruyu. dokuzun içerisinde üç, üç kere var. üç kere üç, dokuz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır.
Ve bir aşağıya. Arkadaşlar birin içerisinde üç var mı? birin içerisinde üç yok. Yok. Matematiksel karşılığı neydi? sıfır. Hemen sıfırımızı koyuyoruz arkadaşlar. Sayı indirdiğimizde işlem yapamıyorsak kalan bölenden küçükse sonuca sıfır ekliyoruz arkadaşlar. Püf noktamız işleme uğramayan sayı kalmamalı. Hemen devam ediyoruz. on ile kısa yoldan bölme işlemi. Birler basamağı sıfır olan sayılar ona kısa yoldan bölünürken bölünen ve bölümdeki sıfırlar silinir arkadaşlar. Şimdi hemen bir örnekle gösterelim. sekizin içerisinde on yok. O halde seksen içinde arıyoruz. seksen içerisinde on sekiz kere var. sekiz kere on seksen sıfır. Şimdi işlemimizi bu şekilde yaptık. Şimdi kısa yoldan yapalım. Önce bakın her ikisinde de sıfır var. Öyle değil mi? Birler basamağı her ikisinde de sıfır. O halde her ikisinin sıfır olan birler basamaklarını silelim arkadaşlar. Bölünenimiz bu durumda sekiz, bölenimiz bir gibi düşünüyoruz. sekizin içerisinde bir, sekiz kere var. sekiz kere bir, sekiz. sekizden sekiz çıkarsa sıfır. Bakın arkadaşlar cevabımız sekiz. Birinde sıfır silerek yaptık, birinde silmeden yaptık. Tabii ki sıfırı silerek yapmak daha pratik oldu değil mi arkadaşlar? yetmişi ona bölelim. Hemen birler basamağındaki sıfırlardan kurtulalım arkadaşlar. Pat! Pat! Evet, geriye yedi ve birimiz kaldı. yedide bir, yedi kere var. yedi kere bir, yedi ve sıfır arkadaşlar. Yan yana bölme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Hemen sekseni ona bölerek başlayalım. Sıfırlarını sildik. sekizin içinde bir, sekiz kere var. Çok kolay değil mi arkadaşlar? yüz otuzu ona bölüyoruz. Hemen birler basamaklarındaki sıfırları silelim. Tık tık. Evet, on üçün içinde bir, on üç kere var. Bakın ne kadar kolayladı işlemimiz. dört yüz seksen bölü on. Evet, hemen birler basamağındaki sıfırlardan kurtulalım arkadaşlar. kırk sekiz bölü bir eşittir kırk sekiz. dokuz yüz altmış bölü on. Hemen birler basamağındaki sıfırlardan kurtulalım arkadaşlar. doksan altı bölü bir. O halde cevabımız doksan altı.
Bölme işleminde terimler arasındaki ilişki. Bölme işleminde bölen ve bölümün çarpımına kalan eklendiğinde bölüneni buluyoruz. Nasıl mı? Şimdi burada bölenimiz dörttü. Bölenle bölümü çarpalım. iki ve cevabımız kaç? sekiz. Bu cevabımıza kalanı eklediğimizde karşımıza bölünen çıkıyor arkadaşlar. Bu yolla bölme işlemimizi doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık kontrol edebilirsiniz. Bu işleme sağlama işlemi de diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bölünen verilmemiş. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Arkadaşlar bölüneni nasıl buluyorduk? Bölenle bölümü çarpıp kalanı ekliyorduk. O halde hemen yapalım burada. yirmi bir ile üçü çarpıyoruz. altmış üç ve altmış üçe kalanımızı ekliyoruz. altmış beş. O halde altmış beş bizim bölünen sayımız oluyor arkadaşlar. Bölen sekiz, bölüm on bir, kalan altı. O halde bölünen nasıl bulunur? Çok kolay. Hemen on bir ile sekizi çarpıyorum. seksen sekiz ve kalanımı ekliyorum. doksan dört. Bölünen doksan dörtmüş arkadaşlar. Bu işleme bölme işleminin kontrolü ya da bölme işleminin sağlaması da diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik bakalım anladınız mı, anlamadınız mı anlamaya. Hadi bakalım. Aşağıdaki işlemde bölüm ve kalanı siz bulun. Yorumlarda bizimle paylaşın. Biz de yorumunuza kalp bırakalım arkadaşlar. Ve unutmayın arkadaşlar, bölme işlemini iyi yapabilmeniz için çarpım tablosunu çok iyi öğrenmeniz lazım. Çünkü her seferinde iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı şeklinde ritmik saymak çok uzun sürer arkadaşlar. Bu sebeple bölme işlemini çok iyi yapmak için ne yapmamız gerekiyormuş? Çarpım tablosunu çok iyi öğrenmemiz gerekiyormuş. Çok iyi öğrenmek için de Tirendaz Okul'daki çarpım tablosu etkinliklerine göz atmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, Tirendaz Okul'la kalın.